Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi her pazar bir tane desteği ele alıp desteği tasarımsal ve diğer yönleriyle inceleyip size fikirlerimi sunmaya çalışıyorum. Bu konuda daha önceden 5-6 tane video çektik, 5-6 tane deste tanıttık. Ama şu anda bu destelerden daha sıra dışı, hatta belki de görebileceğiniz en tuhaf destelerden biri Off The Wall'daki konuşuyor olacağız. Art of Play tarafından dizayn edip distribüte edilen, yani dağıtılan çok farklı bir deste. Zaten kartlara geçtiğimiz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Her hafta yaptığımız gibi yapacağız. Önce tasarımları konuşacağız. Kutu tasarımı, kartların tasarımı, kutu içerisinden daha doğrusu desteden hangi kartlar çıkıyor bunları konuşacağız. Daha sonrasında handling, işte ulaşılabilirlik, Türkiye'de bu desteği bulabilir miyiz gibi detaylarla sizi biraz da aydınlatmaya çalışıyor olacağım. O zaman dilerseniz tasarımla deste incelememize başlayalım. Tasarım kısmında önce bildiğiniz gibi kutuyu inceliyoruz. Daha sonrasında kartları inceliyoruz ve ekstra olarak hangi kartlar çıkıyor bunlardan bahsediyoruz. Art of Play'in ürettiği diyebiliriz. Off the Wall Deck demiştik. Off the Wall Deck Playing Card Illustrated by Muti diyor. Geçtim. Yan taraflarında herhangi bir şey yok. Seal dediğimiz şu kısımda Art of Play yazıyor. Flap'te yine farklı farklı çizimler görüyoruz. Kutunun altında da işte Art of Play tarafından üretilmiştir ve dağıtılmıştır. İşte San Diego diyor, Made in USA diyor ve Art of Play'in internet adresi burada görüyoruz. Farklı bir kutu tasarımı ama emin olun kartların kendisi kutudan çok daha farklı. Şimdi kartlara geçtiğimizde önce back design, yani arka tasarımla başlayalım. Farklı bir arka tasarımı var. Kartların ön yüzü de bir bu kadar farklı. Zaten birazdan konuşuyor olacağız. Mirror back dediğimiz bir design, yani şu görünümle şu ters çevirdiğimizdeki görünüm aynı. O yüzden bu bir artı kart sihirbazlığı vesaire için. Ve destenin özelliği iki farklı fan görünüşü var. İlk görünüşte şu kırmızı taraf dışarı geldiği için farklı bir fan görünüşü ve siz bu feni farklı tarafa açarsanız sarı taraf dışarı gelmiş oluyor. Güzel bir şekilde açalım. Ve daha farklı bir fan görünüşü olmuş oluyor. Kartların özelliği, bütün kartlar böyle yağlı boyayla çizilmiş gibi, hani elle çizilmiş gibi. Ne demek istediğimi zaten anlayacaksınız. Kartlar %100 custom design. Gördüğünüz gibi normal bildiğimiz iskambil kartlarına hiç benzemiyor. Yüz kartları da tabii ki custom, özel bir tasarım. Kupas. Destelerin birçoğunda maç as özel kart olur, özel as olur. Hani bazı destelerde kupasın, karoasın ve sinekasın da özel olduğu desteler var. Ama bu destede bütün aslar özel gördüğünüz gibi. Destenin kendisi özel zaten görüyorsunuz. Jack, Queen ve King. Çok farklı gerçekten. Çok sevdiğim bir destedir Off The Wall.
Zamanında Türkiye şartlarında bu desteği bulduğum için gerçekten çok mutlu olmuştum. Bayağı da oldu bu desteği alalı. 2 yıldan fazla olmuştur belki de. Ve kartları bu şekilde. Desteden ek olarak bir tane double backer çıkıyor. Double backer dediğimiz iki tarafında sırt dizayn basılı olduğu şu kart. Şunu mesela tek bir kart olarak düşünebilirsiniz. Şöyle bir tane double backer çıkıyor. Ayrıyeten jokerleri ve ekstra kartları sevdiklerime, daha doğrusu tanıdıklarıma verdiğim için bu kartları genelde size fotoğraf olarak gösteriyorum. Desteden iki tane birbirinin aynısı joker çıkıyor ve jokerlerin de şu anda ekranda fotoğrafını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi unique, farklı, yani özel tasarım jokerler bize desteyle beraber eşlik etmiş oluyor. Ayrıyeten deste içerisinden bir de Art of Play'in reklam kartı çıkıyor ama çok da reklam kartı denemez. Bu kartı da şu anda ekranda görüyorsunuz. Tamamen bir çizim ve altında Art of Play'in reklam olmuş oluyor. Kartların tasarımı bu şekilde, gördüğünüz gibi çok farklı bir deste. Orijinal bir deste, orijinal bir fikir. Zaten her şeyi beraberce görüyoruz burada da. Tasarımı bu şekildeydi özetle. Şimdi dilerseniz handling, ulaşılabilirlik ve diğer detaylara geçiyor olalım. Destenin handling ile ilgili şunu söyleyebilirim. Elinize tuttuğunuzda kartların ne kadar hafif ve ince olduğunu hissedebiliyorsunuz. Bu aslında birçok hareketi daha rahat yapmanızı sağlar. İnce kartlarla daha rahat bir hareketi öğrenecekseniz öğrenirsiniz ama kalın kartlar bir tık daha uzun ömürlü olmuş oluyor. O yüzden kartların ömrü çok uzun olmasa da siz kartlara güzel bir şekilde baktığınızda rahat bir şekilde 2-3 aydan fazla size götürür. Tabii ki aktif kullanımdan bahsediyorum. Ama kartları haftada bir elinize alıyorsanız tabii ki bu süre daha da artmış olacaktır. Onun dışında Riffle Shuffle ve fan açma, cardistry hareketleri falan oldukça rahat. Şöyle bir tane de Giant Fan gösterelim. Bu destenin Giant Fan görüntüsünü gerçekten çok beğeniyorum. Zaten çok güzel bir tasarımı var gördüğünüz gibi. Destenin Giant Fan görüntüsü de şu şekilde. Çok kadrajı sığdıramadığımız için saçma bir Giant Fan olmuş oldu ama bir daha deneyeyim. Bu biraz daha iyi. Şöyle gözüküyor işte Giant Fan görüntüsü de. Dediğim gibi cardistry için, kart sihirbazlığı için herhangi bir engeli yok ama yer yer bu tip desteler geldiğinde bahsettiğim bir çerçeve muhabbeti var, ondan bahsedeyim. Destede beyaz arka plan olmasına rağmen beyaz bir çerçeve olmadığından dolayı siz deste içerisinde numara icabı seyircinin kartını ters bir şekilde koyduğunuzda bu belli oluyor olacak. Veya atıyorum de yine numara icabı destenin bir kısmını ters çevirmeniz gerektiğinde bu çok net bir şekilde belli oluyor. Tabii ki bu çok çok büyük bir engel değil. Bu desteği çok çok kısıtlayan bir şey değil. Ama bu detayı da her fırsatta söylemeye çalışıyorum. Çünkü Destelere ulaşımımız çok rahat olmadığı için bir deste alırken neredeyse tüm detaylara dikkat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ne kadar kullanışlı deste alabilirsek o kadar iyi olmuş oluyor bizim için. Çerçevesinin olmaması hariç kartların hiçbir sorunu yok. Zaten yağ gibi kayıyor diyebiliriz. Çok eski bir deste olmasına rağmen tabii ki bu desteği çok fazla kullanmadım ama yine ilk günden de çok bir fark olmadığını size söyleyebilirim. Off the Wall'u inceledik. Bu kartlara nereden ulaşabilirsiniz? Zamanında Türkiye'de Trendyol'da vesaire bulabiliyordunuz bu desteği ama şu anda zor bu desteği Türkiye'de bulmanız. Amazon ve AliExpress'te de bildiğim kadarıyla yok. Anca yurt dışında direkt böyle deste satan sitelerde vesaire bulabilirsiniz. Destenin 18 dolar gibi bir fiyatı var. Shipping'de gümrük vergisiyle vesaire beraber destenin size maliyeti 700 liraya yakın olacaktır. Tabi burada biraz perakende değil toptan düşünmek gerekiyor. Çünkü bir tane deste aldığınızda 20 dolar kargo ödüyorsunuz. Ben hani 10 tane deste almanız senaryosunda o 20 doların 30 doların yani toplam shipping'in deste başına bölünmüş haliyle konuşuyorum size. Dolayısıyla destenin maliyetine işte 17-18 dolar gibi bir fiyatı vardı. Bugünün kuruyla 540 liraya tekabül ediyor. Gümrük vergisiyle 600 lira, 600 lira artı kargo diyebiliriz. Off the Wall bu şekildeydi. Her şeyinden bahsettik. Kartların tasarımından bahsettik. İşte kutu içeriğinden bahsettik. Kartların kullanışlılığından, ulaşılabilirliğinden bahsettik. Şu detayı söylemedim. Bu kartları almalı mıyız? Hem fiyat bakımından hem kullanışlılık bakımından eğer çok fazla desteniz yoksa ve bir performans destesi arıyorsanız hakkınızı bu desteden yana kullanmanızı önermem. Çünkü hem ulaşması zor hem de bu kartlara açıkçası yazık etmiş olursunuz. Bu desteği alacağınıza iki tane Bicycle Standard almanızı veya üstüne biraz daha para koyup iki tane işte Archangels Guardians gibi bir ikili Bicycle kombosu yapmanızı tavsiye ediyorum. Ama eğer koleksiyon yapıyorsanız veya farklı destelere yönelmek istiyorsanız mutlaka bakmanız gereken destelerden biri Off The Wall olmalı. Her detaydan bahsettik, her şeyi konuştuk. Mutlaka eksik kalmıştır ama olabildiğince fikirlerimi bu desteğiyle ilgili size aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bu deste hakkında size fikir verebilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.